Tarihin ışığında yedi asırlık bir gelenek. Yemeni. Geçmişi yedi yüz sene öncesine dayanan Yemeni, coğrafyamıza Halep'ten, Halep'e ise isminden de anlaşılacağı gibi Yemen'den geçtiği tahmin edilmektedir. Yemeni Gaziantep'ten tüm dünyaya ihraç edilerek kültürümüzü daha da yaygınlaştırmış, dünya markası olma yolunda bizleri bir adım daha ileriye taşımıştır. Orijinal özelliklerini kaybetmeden bugüne kadar gelen Yemeni, tamamen doğal malzemelerden üretilmesi nedeniyle ayak kokusu, nasır ve diğer hastalıklara neden olmamaktadır.
Şeyh Mehmet Yavuz Atmaca, sıfır iki sıfır iki bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu, e, Kahramanmaraş Pazarcık doğumluyum ve beş yaşında Gaziantep'te ikametgahda bulunmaktayız. Gaziantep'e taşındık daha doğrusu. E, İlkokul süresi vardı. İlkokula e, başladım. İlkokuldan sonra e, on bir yaşında e, Yemeni, e, rahmetli kayınbabamın yanında Yemeni'ye başladım. O süre içerisinde tabii müddet e, kayınbabam rahatsızlandı. Başka yerde başladım. Devam ettirdim yani bu mesleği. Gaziantep'te bu esas e, tükenmeye yüz tutmuş mesleklerden bir meslekti. E, son yıllarda biraz e, gelişti. Gaziantep'te Olgunlaşma Enstitüsü'ne geldiğimizde bu mesleğin üzerinde biraz çalışma yaptık. Ve kursiyerlerimiz geldi. Kursiyerlerimize öğrettik. Ee, Daha ileride misalen e, festivallara katıldık. E, Etkinliklere katıldık. Belediyenin folklor ekiplerine yaptık. E, Bu tür şeylerle e, yeni yani yeni bir şekilde kendimizi geliştirdik. Şimdi Gaziantep'te Yemeni sektöründe en son nesillerden biri bendim. E, kırk üç yıllık bu mesleği yapmaktayım. Ve en son nesillerden sonra Gaziantep Olgunlaşma Enstitüsü bizlere çok şeyler kattı ve yeniden öğrenciler yetiştirdik. İnşallah bundan sonra onlar da devamını devam ederler. Kursiyerlere öğrettiğimiz işin Yemen'in e, insanların daha ilgi çekmesi için, e, tarihi bir meslek olduğu için e, bunların öğrenilmesini çok güzel bir şey oldu bizim açımızdan. Şimdi Yemenimiz e, doğal derilerden oluşmadır. Sadece yüzeyi cilalıdır. Diğeri mesela doğal e, ürünlerden, derilerden oluşmaktır. Rahattır. Ayağı terletmez, koku yapmaz. Giyimi çok rahattır. Ha, alışan bir insan için çok rahattır. Sayak kısmına geleceğiz. Derimizi önce açar, kontrol ederiz güzelce. Onu biz misalen endeze diye e, bizde geçer ama kimisinde şaplon, kimisinde kalıp diye geçer. Bizde endeze olarak geçer ve onu eskide teberle kesilirdi. Teberde misal şu anda kesim bıçakları vardır. E, teberle kesim güzelce etrafını e, kesilirdi. Ondan sonra e, astarı kesilirdi. Astarı kesildikten sonra sadece arkadaşlara verilirdi ve arkadaşlar saya kesimini, şey, dikimine başlarlardı.
Cengiz Aknacar, dokuz on beş bin dokuz yüz altmış üç Gaziantep doğumluyum. Sene bin dokuz yüz yetmiş üçte, e, ayakkabı sektöründe sayacı branşında işe başladım. Ve saya, e, saya, e, çıraklık dönemi ve kalfalık dönemi aşağı yukarı dokuz on yıl sürdü. Sene bin dokuz yüz seksen ikide veya seksen üçte ben ustalığa başladım. Ee, ve, e, o gündür bugündür ben ustalığımı yapıyorum. iki bin on dokuz yılında Olgunlaşma Enstitüsü'nde işe başladım. Şu an usta öğreticilik olarak devam etmekteyim. Bizim saya, e, bölümü de nasıl oluşmaktadır? Bize kesili bir şekilde geliyor sayamız ve sayamız tıraşa giriyor, tıraşlanıyor, kıvrılacak yerler kıvrılıyor ve üstü atılacak yerler atılıyor ve dikime giriyor ve dikiyoruz ve bu şekilde saya şekline getiriyoruz.
Şimdi tabanımızı keseriz. Tabanımızı kestikten sonra kalıba üç veya beş çiviyle e, kalıbın altına çakılır. Çakıldıktan sonra kenar fazlalığı alınır. Sayamızı suya batırdıktan sonra e, ondan sonra demlenmesini bekleriz. Demlendikten sonra onun arkasına çoraplık dediğimiz veya eskide çiliş yapılırdı. Çilişten kullanılırdı. Çiliş de bir e, bize söylenene göre doğada yetişen bir bitkinin e, un gibi öğütülmüşüdür. Ya şimdi şu anda da modernleştiği için çoraplık dediğimiz misalen arkasına biraz sertleştirici, hafif sertleştirici bir madde kullanarak ilaç e, yapıştırıcı sürerek e, onun biraz e, daha kalın canlı olmasını için e, bekleriz. Ve ondan sonra kalıbe, güzelce geldiği kalıbe gereriz. Sonra etrafına çivi döşeyerek güzel bir şekilde çivimizi döşer. Ondan sonra yapıştırıcımızı süreriz. Ondan sonra yarım saat beklemede bekletiriz.
E, yapıştırıcı kurulduktan sonra çivileri çekiçle yine eğeriz. Güzelce kendini de çekişleriz deriyi. Şimdi alt taban köselesini e, suya e, yirmi saniye veya otuz saniye duruma göre, köselerin durumuna göre suya batırıyoruz. Ondan sonra bir beze sarıyoruz. Kendini bir gün bekletiyoruz. Ve ertesi gün köselemizi çektiğimiz işi çivilerini çekerek, tıraşlayarak, altına yapıştırıcı sürerek kırk dakika, yarım saat duruma göre, hava şartlarına göre değişkendir ve ondan sonra yapıştırırız. Şimdi yapıştırdığımız köselerin fazlalıklarını şekilli olarak, bıçak ile şekilli olarak yemenin şeklini alacak şekilde etrafını keseriz. Ondan bu aşamadan sonra balık sırtı biz ile deleriz. Ha, bizler şöyledir. Bizdeki yassı ve balık sırtıdır. Bazı bizler yuvarlaktır. Ve ondan sonra köşke ipi dediğimiz pamuklu ipliği bal mumuyla güzelce mumlarız. Ondan sonra iğne, iğneye takar, yavaş yavaş kendini gere gere dikeriz. Dikildikten sonra kalıba atılır ve kalıptayken içteki tam, içteki dikişlerin üzeri dövülecek, dövülecek bir şekilde çekişleyerek güzelce onu ezmeye çalışırız ki ayakları rahatsız etmesin. Bir gün kalıpta bekler. Ertesi günde topuğunu e, yaparız. E, esas yemeni topuksuzdur. Yalnız insanların e, alışılmış olduğu veya kaymayı önlemek için topuk yapmaktayız yani. Boz kösele.
Topuk kesiminden sonra kalıptan çıkararak ipini de takarak, ya ipini takarak ondan sonra satışa hazır bir vaziyete getiririz. Yalnız o ipleri biz ona düğüm atıldığı zaman ortada kesip iki taraftan çekiniz. Lütfen öyle giymeyiniz.